Bugün sizinle birlikte e, zengin fakir oynayacağız ve yanımda ha Hakan var.
Nereye? Oğlum kafam aa, bakamıyorum.
Burası benim evim. Şuraya bakkal. Şurası da Hakan'ın evi. Dur, işaretlemiştik Hakan'ın evini unutmayalım diye.
Oğlum bak şu şu beyazlık yer.
Ha Hakan evin nerede? Ha, şurasıydı. Şu beyazlık.
Bak böyle gidiyorum.
Şu beyazlık Hakan'ın.
Bura.
<laughs> Hakan bak ne yaptım.
Bu ya.
Tamam. Neyse arkadaşlar hadi başlayalım. Ha, çok çok güzel bir gün. Evet. Hadi bakalım.
İçerisinde neler var? Hiçbir şeyim yok her zamanki gibi.
Hadi bakalım.
En azından duş alayım.
I am the position. Hadi bakalım. Ben I am the position. Muhterem. Hadi bakalım. Ben çok enerjikim. Neyse ben bir tuvaletimi yapayım. Buraya. Ah tamam yaptım. Şimdi ben biraz duş alayım.
Ben de tuvaletimi yapayım.
Hayat benim, günah benim, hattın cuh benim, sarhoş benim.
Oh.
Oh tamam.
Oh biraz yıkanayım.
Oh tamamdır. Şimdi ben I am the position eşyalarımı alıp geri geleyim.
Biraz uzun yemeğim var mı?
Yemeklerim bitmişti galiba. Evet benim yemeklerim bitmişti. Hemen ben bakkaldan yemek alayım.
Benim yemeğim yok gene aç. Biraz hayvan öldüreyim bari. Eşyam da yok.
Oh altmış dörtlük, iki altmış dörtlük alalım.
Aa.
Tamam. Bir de kılıcımı alayım. Bunda mıydı? Yok. Onun bir üstündeymiş. Tamam.
İnek gel. Seni öldürmem gerekiyor. Çok açım.
Baltamı alayım. Hoppala şunları alalım.
Etim var. Yerim sonunda.
Dur bir de setimi alayım.
Oo, gel buraya, seni de yemem gerekiyor. Hı. Tamam gel bakalım.
Oh! Tamam bak şimdi tam oldu.
Ben bakalım da bu arada bu ne? Bu ne?
Bizim fakir ne yapıyor acaba yine?
Ah. Otları kırayım biraz. Aa, tohumum oldu.
Ah tamam. Hadi şimdi bakkala gidiyoruz.
Hoppala koşa koşa.
Biraz da kum toplayayım. Biraz çalışınca para, parayla çöp alırım. Sonra ekmekler yapıyor.
Murat Paşa Bakkal. Hoş geldin abi. Hoş bulduk be. Abi ne yapıyorsun? İyiyim ha. İyiyim oğlum, sen ne yapıyorsun? Abi sen bana güzelinden yemek verir misin? Evet bak şurada. Bu mu? Sağ. Evet oğlum. Sağ ol abi. Bir şey değil. Tamam ben şimdi ne alayım?
Odun kırayım.
Bir on altı. Bir yirmi tane ekmek. Abi bir yirmi tane ekmek ne kadar ediyor? yirmi elmas. Tamam. E hadi koyuyorum. Koydum. Hadi Allah'a ısmarladık oğlum. Sağ ol abi. Bu arada bizim fakir ne yapıyor acaba? Neyse ben bir yemeklerimi koyayım da. Ya da kalsın bende.
Kıramıyorum. Ay elim acıyor. Evime gitmem gerekiyor.
Fakir.
Efendim zengin.
Ne yapıyorsun?
Hiç.
Sana, sana balta vermemi ister misin? Daha hızlı kazarsın.
Hayır.
Emin misin?
Hayır hayır.
Ee, yarın evine geleyim mi?
İstersen gel, istersen gelme. Hiçbir şey yok.
Fakir sen nasıl fakir oldun?
Eskiden baltayla ağaç keserken satacağım kişi öldü. Sonra da kimse odun istemiyor.
Hı, anladım. Evine gelebilir miyim?
Hayır.
Tamam. Aşk benim, günah benim. Yaptığım günah benim.
Elimizi yıkat oğlum biraz.
Ne? Ben de biraz odun kırayım ya. Burada odunum yok. Şu mağaraya düşmeyeyim de bir ara burayı kapatayım. Oh! Gel gel.
Belki elimle kırabilirim. Ya da toprakla. Hatta bir deneyim toprakla kırmak.
Hop. Haydi gidiyorum. O ağaç bayağı büyükmüş. Hoppala.
Oh, parçalandı, parçalandı ama odun kaldı. Of.
Ah, şunu nasıl? Hmm. Kırıl ya bakalım. Bu bayağı büyükmüş. Ağaca gel ya. Hala çıkıyor. Bu nasıl ağaç?
Burada bir mağara var. Acaba içinde ne var?
Bu nasıl ağaç lan?
Hmm. Demek ki çok fazla odun kırabiliyorsam, odunla da odunu kırarken odun dönüşüyorsa demek ki biraz gelişebilirim.
Ay.
Çok fazla odun biraz çalışayım.
Hoppala. Evet, şimdi gün batıyor. Ne ağaçmış ya. Baksana her gündür uğraşıyorum. Bir saat oldu la. Bu ne ağaçmış be? Akşam oldu. Akşam akşam.
Ben de en iyisi uyuyayım.
Neyse ya oğlum, yarın kırarız ya. Toplayayım şuradaki odunlarımı. Akşam oldu zaten geç. Dün akşam geç yaptım. Başım ağrıyor zaten, biraz uyuyayım daha iyi olur.
Hadi videoya başlayalım.
Hadi bakalım. Ee, lan lan eşyalarımı koymadım.
Su içmem gerekiyor.
Ya da boş ver.
Deposu da bitmek üzere. Yarın gidip bir bakayım biraz. Çok güzel bir gün odunlarımı aldım.
Ay, çok güzel bir gün. Şu ağacı kesmeye devam edeyim.
Odunlarla kazayım. Aa, şu ilerlerde büyük ağaç olacak. Oraya gideyim.
Şu evi, şu ağacı keseyim de o büyük ağacı. Sonra fakirin evine gideyim. Ona biraz elmas vereyim.
Vay be fakir. Demek o kadar odun topladın. Sonra satamadın ha. Üzüldüm ha.
Gel buraya.
Hop. Aa, hop. Biliyor musun ben bir karar verdim ya. Bana bir iş bulacağım. Sanki ben, sanki Murat abinin şeyinde e, adı neydi? İşi var. İşi, işinin yanında bir yer vardı. Böyle güvenlik bekliyordum yani çalışıyordum. Bilgisayarda falan. Hadi bakalım. Bunu söyleyelim. Biraz odun bırakayım. Fakir.
Efendim, arkandayım.
Neredesin? Hani? Yoksa?
Bakkalın oralardayım.
Ha tamam.
Ben bakkala gidiyorum ya.
Bir bana vuruyor mu? Öyle bir şey oluyor.
Ne oldu?
Neredesin? Ha. Bugün senin evine gelebilir miyim?
İstiyorsan gel.
Tamam hadi gel biraz sohbet edelim. Hadi gel beraber gidelim. Neresi? Şurası değil mi? Şu.
Evet.
Tamam.
Oraya küçükken kuyu yapmıştım babamla.
Hmm. Babana ne oldu?
Babam madenciydi. Maden çöktü ve bir daha görünmedi.
Oo, üzüldüm. Annen?
Annem zaten hiç yoktu. Annemi hiç görmedim.
Anne. Sen doğmadan öldü.
Öldü mü bilmiyorum ama.
Ay özür dilerim. Bana evini gezdirebilir misin?
Şurası mutfak.
Evet.
Burası direkt banyo açılıyor. Sonra benim odam. Başka yer yok.
Burası benim odam derken. Şurası mı?
Tuvalet sonra benim odam.
Hmm, tamam. Ben ikimiz de çıkamıyoruz. Hadi gel.
Ne oldu?
Ee, biraz sohbet edelim.
Hı.
Ee, sen şimdi ne yapıyorsun?
Sadece sabah kalkıyorum. Hayvan varsa hayvan kesiyorum.
Evet.
Sonra da yiyorum. Sabah kahvaltısı niyetine.
Hmm, anladım. O zaman sana hadi biraz şeyini kullanabilir miyim?
Başka bir işim yok. Kullan.
Sağ ol.
Zaten çok külüstür.
Eh. Şunu yapalım.
Hmm. Mutfakta biraz su içeyim.
Bakalım ne yaptım. Hoppala. Bir de şundan yapayım. Ay iki tane yaptım. Fakir beni bana bakma, tamam mı?
Tamam.
Ee, iki
Ay. Biraz su içeyim.
Tamamdır. Fakir, akşam seni bir sürpriz bekliyor.
Efendim. Tamam.
Hadi bakalım. Bismillah.
Hmm.
Evet arkadaşlar, bölüm bir bu kadardı. Daha e, diğer ikinci bölüm gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Durun. Dur Semih, videoyu bu arada kesme. Bir şey yapacağım.
Ne oldu? Ne? Ne yapacaksın? Fakir ne yapacaksın? Fakir
Ay yanlış yazdım, dur lan.
Fakir like atın yazdı.
Dur dur. Sana güzel bir renkte like atın yazacağım.
Ha, onu biliyorum ya. Kırmızı yap bak ya da sarı, tamam mı? Siyah da olur. Beyaz da olur. O renkler de yap. Aferin. Evet arkadaşlar, artı on like lütfen. Bek gelir mi on like? Eğer gelirse çok beni mutlu edersiniz. Bir sonraki e, zengin fakir videomuza görüşmek üzere. Görüşürüz, bay bay. Hakan bay bay de.
Bay bay lan, bay bay.
yüz, yüz like de yazdım bakın. Hadi görüşürüz.
<laughs>
Bay bay.